TikTak sunar.
İyi akşamlar diliyoruz. Sports Digitale'e hoş geldiniz. TikTak'ın sunduğu yüzde yüz futbol devre arası canlı yayınıyla karşınızdayız. Haftanın kapanışında Fenerbahçe Kadıköy'de Gençlerbirliği'ni konuk ediyor. İlk yarı Fenerbahçe'nin üç sıfır üstünlüğüyle sona erdi. Anderson Talisca'nın penaltı golüyle bir sıfır öne geçti Fenerbahçe. E, skoru üç sıfıra taşıyan gollerse Kerem Aktürkoğlu'ndan geldi. Kerem Aktürkoğlu bugün ilk kırk beş dakikada iki gol kaydetti. Bu ilk yarıyı Rıdvan Hoca ile beraber değerlendireceğiz, konuşacağız. Ve tabii ki <clears throat> ikinci yarıda bizleri neler bekliyor bunları da değerlendireceğiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Fenerbahçe puan farkını üçe indirmek için bugün sahaya çıktı. Dünkü indirdi, <laughs> indirdi mi?
İndirdi de. Ben hani çok nadir değil, yani elli yılda bir denk geldi. Fatih Hoca'ya denk geldi. <laughs> Haklı bir yorum yapmıştı.
Milan Liverpool maçı değil mi?
Evet.
üç sıfır Fenerbahçe rahatladı. Yani erken gelen gollerle Kerem Aktürkoğlu'nun uzun süredir gol problemi yaşıyordu ligde. İki gol birden kaydetti. Tabii Asensio'nun inanılmaz bir asisti var. Kerem'in attığı ilk golde, Fenerbahçe'nin ikinci golünde. Genel olarak ilk yarıyı nasıl buldunuz hocam?
Bu iki tane önemli e, konu oldu üç sıfırdan dolayı. Bir, Trabzonspor maçı Tedesco için başladı. Tabii ki önce bu maçı düşünüyor ama şimdi gereksiz bir sarı kart gören Oosterwolde ki çok ihtiyaç var. Skriniar'la birlikte oyuncu oyuncu onu açıyor. İki, diğer oynayanlardan bir sınırda bir oyuncu var.
Kerem.
Kerem. Kerem'in de gerekirse Musaba da şeyde sınırda.
O da sınırda.
Hocanın Trabzon on biri bugün şekillenir. Çünkü hafta içerisinde de maç yok. Bu, bu hafta oynadığı üçüncü maç ve oynadığı çok sert bir Kocaeli maçı. Daha sonra Gençlerbirliği. Gençlerbirliği cebine yirmi ikiyi koymanın verdiği bir özgüven var. Özgüven sana bazen artı döner, bazen eksi döner. Ama büyük maçlarda ben artıdan yanayım. Beklemedikleri bir gol yediler. Yoksa sakin sakin ortada giden bir oyundu.
Evet, maçta öyle başlamıştı.
Ama o golden sonra Fenerbahçe'nin etkili ve özellikle de benim için çok önemli bir oyuncu, karakter anlamda Mert'in sürekli bindirmesiyle, hatta son beş dakika dışında Semedo'nun da destekleriyle, tabii ki senin arkadaşın Asensio'nun da ortadaki yuvarlak var ya, rakip yer alanı orta. Ceza sahası yuvarlağını orada yakaladığı zaman oturmayacaksın.
Bir şey yapabilir.
Tribündeysen kalkacaksın, acaba bu ne yapar diyeceksin.
Hele ceza sahasında da diğer arkadaşını verirse o ne yapar diye. Yani böyle bir oyuncu Alanya'daki örneği gibi bir sürü örneklerini verebiliriz. Şimdi iki, Fran- iki Fransız ve önlerinde yine Fransızca bilen bir Asensio. Dönüşümlü oynayacaklar. Kolay değil Kante'nin çünkü kariyeri boyunca hemen hemen tek altı oynayan bir oyuncuyken şimdi Guendouzi ile ikili oynuyor ve ilk defa oynuyor. Ciddi şekilde bir kredisi var. Bir daha da yapmayacağı kadar top kaybı yaptı. Bir daha yapmayacak Fenerbahçe formasıyla o kadar.
Evet.
Ee, rakibin kazanmış. Zaten bizler de program yapmaktan sıkıldık. Galatasaray kaçıyor, Fenerbahçe kovalıyor. Bunu yıllar boyu sürdürmek, haftalar boyu sürdürmek taraftar için de, oyuncu için de kolay değil.
Mental olarak zor değil mi hocam bu?
Çok zor. Şimdi uzun işte üç yıldır hemen hemen genel anlamda yüzde yetmiş Fenerbahçe önce, şey Galatasaray önce oynuyor. Fenerbahçe'de mutlak surette kazanması gereken maçlar oynuyor. Şimdi bir kere evinde puan kaybına tahammülün yok. Bence Fenerbahçe'nin evinde oynayacağı, bence tek zorlanabileceği maç Kasımpaşa maçıdır ki Kasımpaşa da iyi durumda değil. Kadro olarak düşündüğüm için. Deplasmanda da iki tane sert deplasmanı var. Biri önümüzdeki hafta, bir de Galatasaray deplasmanı var.
Trabzonspor.
Ama Trabzon maçından sonra roller değişecek. Arkadaşlara da rica ederiz zaten. Devre arasından sonra sağ olsun Efekan da Cengiz Han da çok yardımcı oluyorlar. Sadece deplasmanlarını yazacak olursak A diyeceğiz insanların aklında ama yine de A diyeceğiz. Tabii ki hemen geçtiğimiz yılın örneği verilebilir. Ya kardeşim geçen sene de Samsun'a gidiyordu, işte Beşiktaş'a gidiyordu, Göztepe'ye de gidiyordu falan.
Galatasaray rahat geçmişti.
Ama e, bir şekilde gerçek bir şey var ki zor oynayacağı maçlar var. Fenerbahçe'nin deplasmanları Antalya transfer yapamamış gibi kazanabileceği maçlar.
Konya.
Konya biraz daha sıkıntılı geçebilir ama e, şimdi Tedesco'la takımı içerisinde benim en çok beğendiğim karakter şu.
Daha sert maç.
kırk altıncı dakika soldan Metehan yetenekli oyuncu ters bir çalım attı. Kurtuldu Çağlar'dan ve Semedo'dan.
Çağlar'ı geçti.
Paralel kesti. Yatarak Guendouzi çıkardı.
Guendouzi.
Şimdi bu benim için çok değerli. Guendouzi'nin maçtan sonra yine analizini yapacağız. Kante'den o tip oyun beklemeyelim. Bu söylediğimi değil ama. Şimdi top diyelim ki rakip stoperde veya sol bekte veya merkez orta sahasında. Biz Guendouzi'yi şurada görürüz. Rakiple kavga etmeyen ama elleri açık topa doğru gelin diyor.
Bekleyen. Evet. Hattı beraber çekiyor onunla beraber.
Yani topa gelmek, topa gitmek pres başlangıcıdır. Toprağı bol olsun. Fenerbahçe tarihinin en önemli teknik direktörlerinden biri Todor Veselinoviç'ti. Emin olun antrenmanlarda ve maçlarda bize söylediği tek şey topa.
Yani atıyorsun topu çocuklar gider ya. Bize diyor ki hepiniz oraya gidin.
Orada kalabalık olalım. Topa doğru.
Topa doğru gidin. Emrediyor. Ben işte Oğuz topa git. Gidebildiğin kadar Rıdvan git. Sen Turan git topa. Bırak çıksınlar, pozisyona girsinler, kontrol olsunlar. Benim dikkatimi o çekti. Guendouzi ile takımın topa gitme özelliği zorluyor Asensio'yu da. Yanındaki orta sahayı da bir de hiç çıkmadığı kadar bekler çıkabiliyor artık.
Evet, geçen hafta bunu hiç görmemiştik hocam. Bu hafta mesela hem Mert Müldür hem Semedo bayağı e, kornere kadar gittiler.
Evet. Çünkü santrafor beklenen transfer olmadığı için Cisse'ye de inşallah ikinci yarı sokar. Bakarız, bütün camia da görür.
Evet.
Sokabilecek bir ortam da var şu anda. Şimdi Kerem zaten Galatasaray'da o kadar değildi. Çizgiden içeri giren bir oyuncuydu. Şimdi çift santrafor. Fenerbahçe aslında çift santrafor oynuyor.
Evet, Kerem Talisca önde oynuyor gibi duruyor. Evet.
Öyle oynuyor. Kerem'in bir, bir diğer kazancı Fenerbahçe'nin Kerem'le ilgili şunu söylüyorduk. İhtiyacı olduğu şey üst üste atacağı goller. Bir bir de olabilir bu. Bu iki de olabilir. Şimdi bu iki gol Kerem'deki o korkunç gerginliği atacaktır.
Artık
Ee, mesela futbolcu şöyledir. Hep birlikte göreceğiz. Goller atmaya başlayınca o var ya arka arkaya gelir.
arka arkaya
Şu anda kaç golü var?
ligde üç oldu e, yanlış hatırlamıyorsam ama toplamda toplamda gene attı yani bir dokuz on iki.
üç üç sana söyleyeyim. Ligde üç ise on garanti yapacak sezon sonuna kadar, daha fazla yapacak. Çünkü güven başka bir şey. Erken vuruşlar, mesela bugünkü vuruşları önemli vuruşlardır, tek vuruşlardır. Korkunç bir moral olmuştur. Şimdi Tedesco'yu da konuşacağız.
Çok rahatlamış zaten, yüzünden belli.
Maçtan önceki Erzurum maçından sonra konuşması yok. Sahte dokuz, mahte dokuz. Evet. Kerem'in de santrfor özelliği var. Evet, Montella da sürekli santrfor oynatıyor. Barış'la, Kenan Yıldız'la, Arda'yla. E, çok sıkıştığım maçları için insanların e, santrfor beklentisi vardı.
Bir kenara bakmak istiyorsunuz.
Oldu ki maç sıfır sıfır gidiyor. Oldu ki Trabzon'da bir sıfır geridesin. Rakip kaldı orada. Mecbur kaldın. İçten, dıştan kesmeye başlayacaksın. Değil mi?
Kime yapacaksın?
Bu arada düşündürücü olan tek benim için problem, kulübelerde hala iki sol bekinde yok.
Evet, hala başlamadı.
Ve çok kritik bir maça gidiyorsun. Bence Fenerbahçe'nin iki bin yirmi beş yirmi altı sezonun en kritik maçı haftaya oynayacağı Trabzonspor maçıdır. Ondan sonra acayip ön açılıyor. Galatasaray maçının berabere bitmesi dahi Fenerbahçe için yeterlidir.
Ama tabii haftaya geçerse.
Haftayı evet geçerse o zaman. Şimdi bu o kadar e, Fenerbahçe bir döneme girdi ki bundan sonra on üç mü kalıyor hafta, on iki mi kalıyor? on üç hafta mı kalıyor?
Ee, sanırım Efes uyarır mısın? on iki mi on üç mü kalıyor bundan sonra?
Geri sayım yirmi birinci hafta değil mi bu?
Evet.
on üç hafta kaldı.
yirmi bir, evet on üç hafta.
Geri sayım başladı.
Doğru, evet. Tabii.
Geri sayımda da şehir deplasmanları Konya, Antalya ve Trabzon var. Dolayısıyla Göztepe, Samsun falan oralara hep dolaşmış durumda. Büyük bir özgüven de gelecektir. Ee, bu arada hep söylüyorum ya, dakikalara dikkat edin diye. sıfır sıfır bir bir bitti Galatasaray maçı. Ben şeye de bakıyorum. Kaldı beş gol.
Tabii averaj durumu da önemli çünkü.
Hiç anlamadan sekiz gol olmuş aramızda.
Evet, evet. Averaj da önemli Fenerbahçe için.
Averaj önemli. O yüzden ikinci yarıda maçı beş altıya da çıkarmanız olabilir. Fakat haklı olarak da bazen böyle bundan sonra rolantiye alabilirsiniz oyunu. Bir de Şerif'i mesela ben hiçbir şey yapmasam Yiğit Efe'yi sokarım, Oosterwolde'yi bekletirim. Sarı kart görmedi mi o?
Çünkü o çok gördü.
Yani itişiyor, kakışıyor falan.
Tabii yani karta çok açık.
Çok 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 ihtiyacı var.
Evet.
Zubkov da oynayacak olursa zaten sol bekin yok. Mert'in arkasına Oosterwolde gibi bir oyuncuyla kapatman lazım.
Süpürmesi lazım.
Mutlaka hoca bunları düşünüyordur. Bugün çıkardığımız başka bir gerçek de şu var. Hocayı da orada kutlarım. Kötü de oynasa Kerem ısrarı burada gelir gelmez iz bırakan Musaba'dan bir vazgeçmişliği gördüm.
Bir Kerem devam etsin.
UEFA Avrupa önde görüyor.
Bence de önde görüyor.
UEFA Avrupa listesine almadı. Bir, bugün de başlamadı. Değil mi?
Halbuki son Kadıköy'deki maçta en iyi oyuncuydu Göztepe maçında Mustafa. Ee, burada öyle konuşmuştuk ama Kerem
Etkili. Ama hocaların görüşlerini üç aşağı beş yukarı göre tabii ki ihtiyaç olduğunda oynayacak. Tabii ki biraz sonra Kerem'in yerine girecek veya Nene'nin yerine girecek. Bu kuşkusuz girecek.
Şerif de girecek büyük ihtimalle.
Çünkü bir de çok çok ona uygun oyuncu oldu.
Açık alan bulacak.
Evet. Bence Talisca'yı da dinlendirebilir ama şimdi Tedesco şimdi biraz şeye taktı. Hani santrafor alınmadı diye bol bol atarsa işte maçtan sonra diyecek işte bak şu kadar bunları maçtan sonra konuşacağız.
Talisca da attı, Kerem de attı.
Ee, direkt santraforsuz, ideal santraforsuz başarısız olunacak diye bir durum yok. Bu kadar uçurum ligin olduğu bir ligde zaman zaman sıkışabiliyorsunuz ki olacaktır da bunlar.
O an gelecek canım zaten.
Mesela Trabzon'da son bölüme girdim bir sıfır mağlupsun gibi.
Evet, orada mutlaka bir santrafor arayacaksın.
Ha, onun için ama Fenerbahçe'nin bir kere çok önemli bir şey. yirmi bir hafta içerisinde Kasımpaşa'nın maçının ikinci yarısı dışında özellikle Tedesco'da e, ikinci yarısında ben takımın olağanüstü bir çabası var.
Çok istiyorlar.
Çok istiyorlar. Ve herkes herkese yardımcı oluyor. Özellikle de çabuk çıkışlarda yetenek ön, ön plana çıkıyor. Şimdi açık konuşalım. Fenerbahçe Organize yapmış, gelmiş. Mesela Göztepe maçında ceza sahası bölgesine kadar geliyordu.
Tabii. Orada yapamıyordu.
Ama yapamıyordu. Ama Fenerbahçe geçiş oyununda, yani meşhur geçiş oyununda Asensio gibi, Talisca gibi, mesela Talisca sol iç koridorundan bir top attı, attı.
Mert'e
Altı kırmızının arasında tek Fenerli'ye attı. Yok yok Sayıç'e, Sayıç'e.
genelde evet o tarafa.
İlk, e, ilk yarının sonlarına doğru. Golde de çıktı santrafordan geri. Oraya Kerem var ya. Aslında biz dizilişte Kerem'i oraya koymamamız lazım.
Boşalttı. Tabii onun Talisca'ya
Biz dizilişte bunu Fransa milli takımı oynadı şampiyon olduğu zaman. O zamanlar Trezeguet santrafor oynuyordu.
evet.
İlginçtir. Zidane arkada oynuyordu. Sağ açıkta oyuncuları vardı. Ama forvet arkası oynadığı için solda iki bek ve sağ bek ve sağ açığın dışında Lizarazu oynuyordu. Çok devamlı vardı.
Evet, sol bek.
Aslında bugün Mert oynuyor bugün.
O tarafta aslında açık gibi oynuyor.
Kerem santrfor oynuyor.
Evet, Kerem ona da yakın oynuyor.
İkinci santrfor gibi oynuyor. O zaman da stoperler Talisca ile uğraşırken ikinci santrfor ya Asensio girecek ya da bu girecek ya da sürpriz koşularla soldan geldiği zaman Nene'nin koşulları olacaktır.
Ya da Kerem. Nene tersten gelecek.
O yüzden Fenerbahçe'nin e, top rakipteyken lütfen okur musun? Ya var mı maç öncesi röportajı? Ben özellikle not aldım.
Tabii.
Şimdi hocanızın, hocamızın çok önemli cümlesi var.
Ee, hocam diyor ki e, Domenico Tedesco e, orta saha sorusu üzerine bir cevap veriyor.
Lütfen okur musun? İlk cümle sadece.
Orta saha tabii ki oyunu kontrol etmek için önemli. Topu tekrar kazanmak için önemli. Gençler Birliği'nin son on bir maçında bir mağlubiyeti var. Zorlu olacak. Benim takımdan beklediğim kazanmak için her şeyi yapmaları. İtalya'da bir laf vardır.
Evet.
Galibiyet önemli değildir ama onu hiçbir şeyle değiştiremezsiniz. Günün sonunda sonuç önemli.
O gördüğüm en kötü atasözü İtalya'daki. <laughs> Şimdi başa dönelim, orada arada topu çabuk kazanmak.
Kazanmak çok önemli.
Bakın Fenerbahçe'yi Fenerbahçe yapan özellik bu. doksan dokuz puan almasının sebebi bu. Fenerbahçe'nin de kaldı ki daha da şiddetli yapacak bunu. Bugün bakın oyun yönünü değiştirdi falan gençler bir rahatlığından dolayı. Ben bu çok değerli bir olay Fenerbahçe için. Göztepe'ye karşı üretemesen de topu seninle olması için ne lazım? Topu alman lazım.
Tekrar kazanman lazım.
O yüzden Fenerbahçe şimdi Fransız Guendouzi
Fransız Kante.
tarihin en iyi ön orta sahalardan biri. Onu altı numara oynamadığı için sırıttı biraz. Önlerinde de gerçekten çok yetenekli iki tane özel oyuncu var.
Özel oyuncu var.
Şimdi bu oyuncularla şimdi öndeki oyuncuların hamballığını o, bu oyuncular yapabiliyor. Yapabilir değil, yapabiliyor.
Rahat bırakabilirsin öndeki oyuncuları.
Evet. Zaman zaman Asensio falan idare ediyor, görüyoruz.
Çünkü konfor alanları çok geniş yani.
Onu da ona da razıyım.
Tabii canım hani.
Bu Asensio'ya razıyım. Ne demiş hoca?
Peki e, maçları kazanmamıza yardım etmelerini bekliyorum.
Ha bu bu.
Günün sonunda sonuç önemli. Orta saha oyunu kontrol etmek ve ikinci topları geri kazanmak adına çok önemli.
Evet. Benim için de en son cümle bu.
Topu geri kazanmak.
Bunu yüzde altmış, yüzde yetmiş yaptık. Bak ben hala yüzde yüz demiyorum. Mesela Kocaeli'de yirmi dakika, otuz dakikadan, yirmi dakikadan sonra ve oyunun son bölümünde çok daha çabuk kazandı Fenerbahçe.
Evet. Ki zaten oyunun son bölümlerinde bence daha da etkili olabilir her maçta Fenerbahçe.
Bakın ne kadar değerli galibiyet. Galatasaray mağlup oldu. Fenerbahçe'ye çok zorlandı. Sert bir maç oynadı.
Trabzon çok zorlandı.
Pazartesi gecesiydi maç.
Evet.
Sonra Beşiktaş maçı oynadılar. Hemen hemen tam kadro.
Bugün geldiler Kayseri'ye yani.
Şimdi gitti Kayseri'de oynadı. Demek ki çok değerli. O gün de konuştuk. Hiçbir maç kolay değil. Ama içeride asla puan kaybetmeyeceksin.
Onu kaleye çevirmen lazım içeriği.
Ben kaybetme ihtimalini de görmüyorum. Çünkü sadece oyundan değil, oyuncuların mentalinden bunu görebiliyorum. Zaten kötü oynar iken de ki vasat giden bir oyunda işte penaltı artı iki tane araya atılan koçla Talisca çıktı.
Oyun çözülüyor.
Bir Mert oynadı. O tek de oynadı. Kerem golü yaptı.
Golü buluyorsun bir şekilde.
Ee, bence Trabzon maçını başlatmıştır diye düşünüyorum ama hemen de başlatmış mı? altmışta mı başlatmış? Ama ben şu olmuştur. Berkay, Jayden, ben seni on beş dakika daha tutacağım.
Aman dikkat et.
Veya diğer sarı kartlı kimdi?
Musaba ile Kerem sınırda.
Kerem. Aman ha! Bırak çekme oyuncuyu gerekirse.
Geçsin.
Ben altmışta çıkacağım. Girecek oyuncuyla da konuşmuştur.
O da çünkü sınırda. Günün sınırı.
Onu da maçtan sonra konuşuruz.
Sonra konuşacağız. Peki ilk yarı bitti. Fenerbahçe üç sıfır.
İstatistiğe de bir daha bakabilir miyiz ya?
Bakalım hocam istatistik varsa hemen onu verelim.
Oraya pas geçtim.
Ee, ikinci yarı başlamak üzere. Ee, var mı elimizde hemen? Evet. altmış altı otuz dört Fenerbahçe topa çok daha fazla tabii sahip olmuş. Ee, ilk kırk beş dakikada.
bir yetmiş altı diyor.
bir yetmiş altıyı da bulmuş. üç gol çıkarmış.
iki yüz kırk sekiz iki yüz on beş niye değerli benim için? Hızlı oynamaya çalışıyor. Aslında daha az top kaybı yapabilir ama hızlı oynamaktan zarar gelmez.
Tabii hata yapacaksın öyle yapacaksın günün sonunda.
Tamam.
Peki ilk yarıyı noktalıyoruz. Ee, ikinci yarı karşılaşmanın ardından tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
TikTak sundu.